Kremi bahsedilen şekilde uyguladıktan sonra Lebody B B Lip dudak led maskesini gösterildiği şekilde ağzınıza yerleştirin ve seans süresi olan üç dakika boyunca gösterildiği şekilde bekleyiniz. Yuvarlak uçların ciltle yakın temasta olmasını sağlayın. Cihazı gösterildiği gibi çenenizden, dudak kenarından ve göz altınızdan şakağınıza doğru olacak şekilde kaydırın. Kullanacağınız modu belirledikten sonra moda ait elektrotlara B T X kolajen jeli gösterildiği gibi uygulayınız. Jeli yüzünüze yedirmeden uygulamanız tavsiye edilir. Cihazı belirtilen dokuz noktadan birine gösterilen şekilde yerleştiriniz. Her bir modun birinci ve ikinci seviyeleri kollar veya bacaklar için yumuşak alanlarda zayıf uyarım sunar. Kullanacağınız rengi belirledikten sonra cihaz on dakikalık seansı otomatik olarak başlatacak ve on dakika bitiminde kendiliğinden kapanacaktır.